Evet kızlar, uuu, hazırlanmışız gene, ne çekiyoruz?
Bugün yirmi dört saat boyunca çocuk kıyafetlerini deneyeceğiz, giyeceğiz.
Dindi.
Evet, bir gün boyunca çocuk veya bebek reyonundan giyeceksiniz.
Bebek mi?
<laughs> Aynı şey. <laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz ve bakıyoruz neler bulacağız, tamam mı?
Hiranur için normal aslında. Sorun bende şu an.
Evet.
Ama ben de çocuk gibiyim zaten, bana olur.
Bence de olur yani, Hiranur yaşına göre maşallah iyi yani. Seni geçecek. <laughs> Hiranur da yere bakıyor bir de. <laughs> Ay.
Ayaklarım böyle gömleğe bak.
Tamam hadi gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Koşun. Evet Zeynep, dört on dört yaş geldik.
Efendim?
Sen de on dört yaşında olduğuna göre burada sana göre olur yani.
Evet. Öbür yerlerden de istersen seçebilirim.
Tabii ki bakabilirsin.
Aa bak pantolonuna.
Zeynep şimdi önce üstlere bir bakın.
Güzel değilmiş.
Şu ne yapıyor şu?
Şimdi bak.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ee,
Ha? Bak düşürdü.
hani bence bunu deneyebiliriz.
Zeynep bence deneyebilirsin. Çok güzel. Valla buradakilerin hepsi çok güzel.
beş altı yaş diyor. Hiranur abi bunu sen giy. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı.
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Hayır.
beş altı yaş. Isıracağım şimdi, şuna bak ya.
Hadi al oradan kendine bence.
on iki on üç yaş.
Hiranur'a da al.
Bu olur mu? Bu da büyük zaten.
Bence de o da bayağı büyük sana yani.
on iki on üç yaş.
on bir, on bir yaşa bak. on bir yaş da yok ki. Küçük kalmış.
Bakıyorum. beş altı yaş var. Bu da beş altı. Bu da hepsi beş altı.
O zaman o bir büyüğü dene.
Anne full turuncuyum şu an.
Evet Hiranur, bugün tesadüfen full turuncu oldun, değil mi?
Mamişim da turuncu.
Evet. <laughs> Tamam.
Aldım.
Gel.
Altıma da bir şey bulayım.
Şey konuşamadım ay. Hiranur'a. Hiranur aynı mı deneyeceksin?
Yanur da alsın.
Tamam aynı dene.
Hı hı.
O çok küçük, o sana olur mu?
beş altı yaş olsun yani.
beş altı yaşa. Sen yardımcı ol, o bilmiyor.
O zaten beş altı.
beş altı mı?
Evet.
Tamam, bir de altına bir şey bak.
Evet.
Altıma da bir şey bakalım hemen.
Oluyor mu bu bana?
Kırmızı ya da siyah gider bence. Siyah olur, beyaz olur.
Evet bence de.
Bak oluyor bana.
Ama burada hiç alt yok ki, ben anlamadım.
Burada bir pembe etek var ama kırmızıyla uymaz.
Anne bu ne?
Zeynep bu ne? Şuna bak.
Ay.
Çok güzel.
Tü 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 tü.
Ti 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 üstü de varmış onun herhalde, altlı üstü.
Tı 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 tı.
Bu da çok tatlıymış.
Zeynep, şu altlı üstü takıma mı bakıyorsun?
Efendim.
Ay bu da güzelmiş.
Evet ama yaş.
Ne oldu?
Yaş bulamıyorum, bir dakika.
Yaş mı yok?
on bir on iki yaş var galiba.
Hayırlı yaşa.
Hayır.
Tamam on bir on iki bak. Ah Hiranur gelsene buraya.
Bir de görebilsem
Değil.
Bak burada beyaz pantolonlar var.
yaşını ya.
Abla.
Yeşil var.
Abla ikimiz de çok koyu, çok güzel.
Bak böyle de var. Çok güzel şeyler var.
Ben bundan istiyorum.
Ama Zeynep yaş bulamıyor henüz.
Ya bir görebilsem.
Tam yaşını buldu.
Evet. Anne bu niye bu kadar uzun ya?
Ya Zeynep zaten on dört yaşta küçük değil yani.
Bir şey diyeceğim. Buna benden bir tane yani şöyle on santim daha uzun olmam lazım bunu giyebilmek için.
Şey yap, başka bir küçüğüne bak. Beli de sanki büyük gibi ona.
Üf, sinirlendim şu an. Bir dakika.
Hiranur.
Öbür tarafta da var.
Küçüğüne bak.
altı, yedi,
Ne var? Evet, buralarda da var. Bu taraflardan da bakabilirsin yani.
Bu sana olur mu?
on bir, on iki bu. Bu da çok mu küçük?
Ah. <laughs>
O nasıl?
on bir on iki yaş. Boy olarak yine uzun ama belden dar.
Bilmiyorum ki dar mı olur. Belki iyi olur.
Bir, bir alalım bunu.
on üç yaş yok mu?
Onu bulamıyorum işte, bir dakika.
Bir bak o zaman. Hiranur, Hiranur hala kendiyle uğraşıyor. Hiranur kendine uğraşacağına kombin yapsana çocuğum.
E burada var benim kombinim.
Ne var?
Kombinim.
<laughs> Başka da bakabilirsin. Bak şurada penyeler falan var. Bak şurada tüllü elbiseler falan var.
Kat. Aa!
Çok güzeller. Değil mi?
Lol bebek.
Lol bebek. <laughs> Yerim seni.
<laughs>
Zeynep, bu ne kadar elbise?
Efendim.
Oy, your heart.
Nasıl ne kadar?
Şaka yaptım. Hadi kabine gidiyoruz.
Anlasaydım bir de keşke. <laughs>
Ya elinde bayağı dolu ya, onu diyorum.
Kolum ağrıdı. Ay.
Hiranur'un da var tabii. Hiranur hanımefendisi taşımadığı için çok ki boştur kendileri.
Bir de bana veriyor. Diyor ki abla senin diğer elin boşalsana diyor bana.
Tamam neyse, hadi yürüyün bakalım kabine.
Hadi gel. Yürü.
Evet Zeynepciğim, şimdi giriyorsun ve hazırlanıyorsun.
Efendim.
Hadi bakalım. Bakalım ilk önce hangisini giyeceksin?
Sürpriz. Ben kaçar.
Surprise.
Ben sadece bunları giyineceğim ama bir sürü şey giyinecek.
Hayır, ablan elinde var senin de elbisen.
Bir tane, iki tane benimki, on üç tane.
Allah Allah, gezeceğini alsaydın. Almadın.
Hangisi bunun ya? Öndeki herhalde. Tut.
Değil mi Zeynep?
Tutmuyor.
Evet.
Keyfine gezdi bak dedik, bakmadı, bir de trip.
Tamam arkadaşlar kolum vardı artık alır mısınız?
Alıyorum. Oo, Hiranurcuğum, kombini giymişsin. Git şimdi ileri git. İleride bir dönüş yap, git. Dön. Huu. Hiranur çok yakıştı. Bir de şöyle yakından alayım. Ben çok beğendim.
Ben de.
Evet, ablan ne yapıyor? Zeynep hazır değil misin?
Hayır.
Ne yapıyorsun bir saattir?
Giymeye çalışıyorum.
Tabii bedenler küçük olunca Ece telleri döküyor kesin içeride. <laughs> Hadi gel Hiranur. Sen diğer kombine geçelim.
Hadi.
Zeynep, ne oldu, robot gibisin?
Efendim. Ee, pantolon sıkıyor.
Pantolon dar mı geldi?
Evet çok zor giydim ya.
<laughs> O yüzden bir saattir çıkamadın.
Et, bunun, bunun eteği de olmadı.
Olmadı mı?
Hayır geçmedi.
Hiranur'a da dar geldi. <laughs> O zaman çıkarıp geliyorsun. Elbiseyi dene bari.
Tamam.
Şu elbiseyi bir dene.
Bir de kırmızı üst vardı.
Ha, iyi hadi git bakalım.
Kırmızı üstü giyeyim sonra elbiseye geçerim.
Tamam.
Zeynep büyük büyük dedik, küçük geldiler.
Beli çok küçük ya. Baksana boyuna.
Boyu güzel, boyu tam oldu ama üstü dar.
Evet.
İyi hadi değiş bakalım, elbiseyi giy. <laughs> Hiranur, Zeynep beklerken ne yapıyorsun, oyun oynuyorsun?
Koşuyorum.
Koş durdur bakalım. Aha çıktı. Aa, üst, aa, üst çok güzel olmuş.
Ay, yoruldum ya.
Zeynep bunu beğendim.
Değil mi? Ama kolları çok şey ama olsun.
Sen beğendin mi?
Yani bu kısmı güzel ama kolları çok böyle şey durmuş şuralara.
Beğenmedin mi?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ha, beğenmediysen ama beğendiğim bir şey al canım.
Yok, belki daha güzel bir şey buluruz.
Bence de biraz araştıralım o zaman.
Bir de elbise var ya.
Maymun.
Ay.
Ay bir de elbise vardı. Elbiseyi denemedin.
Çok yoruldum.
Ablamla, ablamla birazdan ikiz olacağız.
Onu da bir deneyeyim bari.
Evet. Hadi bir giy bakalım. Elbiseyi dene. Hiranur bunu çok beğendi. Herhalde bunu alacak.
Evet.
Git şöyle git. Git git.
<laughs> Gel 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 gel.
Oo, Zeynep de çıktı.
Evet.
Ama hiç beğenmemiş gibi duruyorsun. <laughs>
Kolları sıkıyor.
Kollarımı sıktı.
Evet.
Neyse sen değiştir.
<laughs> Isırasım geliyor.
Hiranur'a, Hiranur'a güzel oldu. Değil mi Hiranur?
Evet.
Ya ablam büyük olduğu için tabii her şeyi beğenmiyor.
Evet.
Evet, tabii ki.
Tabii ki. <laughs>
Bak şimdi. <laughs>
Beğenmedi hiçbirini.
Evet.
Ne yapacağız? Neyse sana alırız olmazsa.
Kıskansın bana ne?
Bence de.
O zaman.
Yardım eder misiniz?
Geliyoruz. <laughs>
<laughs>
Evet şimdi başka bir şeyler bakalım. Ona göre en son karar verelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Hadi yürüyün bakalım.
Hadi gel. Anne.
Ne oldu gene Hiranur?
Oyuncakçıya gidelim.
Zeynep bu ne diyor ya?
Ne diyorsun sen ya?
Zeynep bu sürekli oyuncak istiyor ya.
Konseptimize aykırı.
Hiranur elinde var ya oyuncağın.
Bana ne?
Yürü yürü önüme geç.
Oyuncak.
Hiranur.
Hmm.
Hiranur gerek solu oyuncakçıda bulduk Hiranur.
Anne.
Biraz sonra da gratis'e gideceğiz.
O ne?
Bebek.
Tabii efendim.
Çıldırıcıyım, konseptimiz çocuk.
Tam videoda çekmezsin.
Anne. İçinde bunun pembe şeyli bebek var bak.
Ha, bebek mi?
Çok gereksiz bir şey.
Ev bebek dolu Hiranur. Yürü bakalım hadi. Yürü bakalım başka ne varmış. Şu Barbie'nin elbisesi enfes. Kendi çok güzel. Değil mi?
Tam beni bana benziyor anne.
Aynen. <laughs> Çok tatlı ama değil mi? Şuna bak. Barbie'ler çok güzel ya.
Evet.
Şu morlu da güzelmiş. Kara kız. <laughs> Kara kız.
Kara kız.
Şu bardak kokuşmuş.
Hiranur. Ne buldun? Ne bunun adı?
Chelsea.
Chelsea.
Barbie Chelsea.
<laughs>
Barbie koleksiyonu yapacağız yakında. Değil mi?
Ama bunu...
Evet.
Neyse.
Neyse. <laughs> O zaman hadi yürü, kasaya gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Zeynep göster bakayım ne buldun?
Efendim.
Şimdi bunları deneyecekler.
Evet, hadi deneyelim.
Hadi bir deneyin bakalım.
Ben çok beğendim ikisini de.
Hadi.
Hadi yürü o zaman. Evet kızlar, bence çok güzel oldu.
Evet ama öbürünü de bir deneyelim.
Bence de.
Bence de burada bir deneyin hadi.
Anne yanlışlıkla ikisini de aynı giyinmişiz.
<laughs> Hadi.
<laughs> Hadi gel.
Hadi.
Kızlar, kombinleriniz güzel oldu.
Efendim. Değil mi? Bence de.
Evet.
Evet, ikisini de çocuk reyonundan aldık, iyi oldu. <laughs>
<laughs> Geldik.
Evet Zeynepciğim, ne bakıyoruz şimdi?
Hiçbir fikrim yok, öyle bakıyorum işte.
Öyle bakıyor musun? İyi bak bakalım.
Evet. Bakayım bakayım. Hmm.
Neler varmış? Her şey varmış. Şu senin şeyden değil miydi ya?
Allık. Onun fiyatı hangisi?
Allıktan.
Ben onu anlamaya çalışıyorum şu an.
yüz on üç T L diyor ama.
Çüş. Bu kadar pahalanmış mı?
Zeynepciğim gözünü aç kapa zam geliyor.
elli liraydı ben aldığımda.
Keşke iki tane alsaydın.
Vallahi ya. Şimdi nasıl alacağım bitince?
Yürü. Yürü bakalım.
Bundan alacaksın.
Ay ay ay.
Zeynep gene bir şeyler bulmuşsun.
Efendim. Çok güzel değil mi?
Puslanıyor çok yakın tutunca.
Şöyle.
İki tane oje buldu.
Evet.
Neymiş?
Neon.
Neon. <laughs>
Gelsene.
Ne? Sen ne araştırıyorsun? Hadi geliyorum, yürü bakayım.
Gel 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 gel.
Hiranur, sen ne aldın?
Bundan al.
Bana da alsana.
Yüz maskesi aldı.
Kendi paranla al.
Bana da al.
Kendi paranla alıyor Zeynep.
Param bitti şu an.
Ne aldın ya? Sen üç, üçledin ya. Ne oluyor?
O zaman sana da bundan alayım.
<laughs> Hiranur.
Al. Şu şekilli maskelerden oluyor. Onlardan alsaydı.
Bunlar ne? Şekilli değil mi?
Düz bu normal maske.
Ha.
Şekilde.
Şekilli şukullu istiyormuş Hiranur.
Yani
Şekilli şukullu yok Zeynep. Varsa bak sen. Burada hepsi.
hepsi düz abla ya.
Kızlarım.
Efendim.
Çocuklarım.
<laughs>
<laughs> Evet. Bir gün boyunca çocuk kıyafetiyle geziyorsun Zeynep.
Evet.
Kardeşinle kombin yaptın.
Ben bunu giyerim arada bir.
Bence de giyersin yani. O sana oldu.
Evet.
Neyse yürüyün bakayım.
Hadi gidelim.
Hadi asansöre binelim. Binelim mi? Yürü hadi. Koş koş koş. <laughs> Hadi binin bakalım, asansöre binin. Yürü Hiranur.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oldu, korktun mu?
Buna mı basayım?
<laughs> Yani o herhalde.
Ne diyor?
Hiranur.
Bu asansör benim içimi şey yapıyor.
İniyoruz. Uuu.
Ay.
Ay. Ne oldu Zeynep?
Çok hızlı iniyor ya.
E, geldi zaten, bir kattı geldik.
Ah, bir kat, iki kat bu arada.
Eksi. Hadi gel Hiranur.
Hadi gel.
Yürüyün bakalım.
Hadi yürüyün kızlar, artık otoparka gidiyoruz. Zeynep. Zeynep biz gelirken buradan gelmedik ki, merdivenli yerden gelmiştik.
Anne şimdi söylüyorsun.
Zeynep unuttum. Bak Hiranur da zaten koşarak gidiyor, da canına minnet. Dön geri dön. Şeye gideceğiz. Merdivenli yere. <laughs> Hiranur. Hiranur gene yanlış yere bindin Hiranur.
Çok sever böyle şey.
Aynen. Hiranur da oynamayı seviyor burada zaten. Bak. Hiranur geri gitme. Hayır. Bak ya. Gidiyoruz biz. Bay bay. Gittik. <laughs> Gene gitti, gelmiyor. Dön gel çabuk. Hiranur çabuk gel. Gidiyoruz hadi. Koş koş koş. Bak koş diyorum, geri gidiyor. Kız gelsene buraya. Hiranur. Ha gidiyorum o zaman, tamam. Gel o zaman. Zeynep. Sen niye oradan çıkmıyorsun? Bak hayır, sakın. Sakın dedim. <gasps>
Ay.
İyicene, iyicene oyun. Ha. Kız nasıl geri gelecek? <laughs> Zeynep şunu da elinden tut al. Zeynep. Hayır hadi ya.
Seni bekleyeceğiz.
Bak ya. Gelemiyorum diyor. Kız gel buraya, çabuk gel. Koş. Aferin. <laughs> Evet kızlar, buradan iniyoruz. Az önceki yanlış yerde. Hadi bakalım. Aferin Hiranur'a, bindi. Başardın Hiranur. Hoppa, ben de bindim. Tamam, bura doğru. <laughs> Ne oldu gene?
Alamıyorum oyuncağımı.
Alamıyor musun? Nasıl alamıyorsun ya? Kocaman kız oldun.
Ay ışıklar gitti.
Aa, karanlık oldu. <laughs> Işıkları açın.
Nereden yanıyordu lan?
Hiranur yaktı bile bak. Heh.
Yaktım.
Ne oldu birden otoparkta karanlıkta kaldık.
Evet.
<laughs> Chelsea'yi mi alacaksın? Barbie Chelsea. Bir günde Barbie Chelsea olun. Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ha, ama çok tatlı minicik.
Ah.
Evet.
Kendi gibi minicik kızım yok dedi, aldı.
Evet, benim aslında iki tane vardı. Biri bunun boyunda.
Ama ben dedim ki ona Rapunzel al dedim, almadı.
Ben de dedim, almadı.
Hayır.
Rapunzel daha güzel.
Değil.
Neyse hadi gidiyoruz. Eve gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Evet kızlarım.
Efendim.
Ben
Hiranur bu bebek de tam bugüne uydu bence.
bence de.
Bebek ve çocuk.
Chelsea.
Chelsea bebek.
Gelsin.
Çok tatlı değil mi? Şöyle bir göster bakayım, yakınlaştır bana.
Evet.
Çok da yakınlaştırma cicim biraz. Çok tatlı, mor mor.
Saçı ne kadar gür.
Bence bir gün mor ve Chelsea olalım.
<laughs> Tamam.
Değil mi? Evet arkadaşlarımız istiyorlarsa yorumlara yazsınlar lütfen.
Evet.
Zeynep ne aldınız başka?
Efendim. Böyle
Kıyafetinize uygun içecekler mi aldınız?
Elsa'lı bir ne bu? Yoğurt.
Yoğurt.
Yogurt.
Yoğurt, süt.
Bir tane daha yogurt.
Yok.
Sütlerimiz ve bir tane de milkshake'imiz var.
Milkshake. Oo.
Burada
Ne var orada?
burada ne var biliyor musun?
Zeynep sen ne aldın? Ay bunları Hiranur almıştı.
Evet ve Korece yazıyor. Bak Korelerin maskesi.
Parasını da Hiranur verdi arkadaşlar. Bu sefer beni kazıklamadı, kendisi verdi. <laughs>
Param bitti.
Çok güzel.
Parası bitti, çok yazık.
Ben bunları çok beğendim. Daha yapmadık ama.
Evet, yaparsınız onları sonra.
Aynen.
Hiranur baban gelince al bence.
<laughs> Sonra
Artık babasını biraz daha yolar. <laughs>
tırnak e, sertleştirici neon pembe bir oje.
Evet.
Oje.
Oje.
Hoce.
Evet.
<laughs>
Bir tane de böyle bir renk oje.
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 <laughs>
Oje değil kız, oje.
O benim, o benim hocam, onlar
Olsun, ben oje demek istiyorum.
Zeynep
senin.
Yürü git ya.
tırnaklarım kırılıyor diye.
Ya o benim.
Bağırma. Ben kendi paramla aldım.
O benim.
Bırakır mısın?
Ya o benim.
Anne şuna bir şey de.
Valla kamera önünde de aynılar, kamera arkasında da aynılar.
Ya bir bırak, tamam, bir dur, bağırma.
Tamam biraz durun. Bir kavga etmeyin ya.
E zaten birlikte kullanıyoruz. Niye sen de benim şey yapıyorsun?
Hiranur zaten birlikte kullanıyorsunuz. Ya bir baksaydı ya.
Benim.
Sen de hiç vermiyorsun ha.
Ya o da çünkü benim yapıyor. Benim yapmadan istese vereceğim.
Ya benim demiyor. Birlikte kullanacaksın zaten.
Ya o kendisi benim diye üstüne aldığı hiçbir şey bana vermiyor çünkü.
Hiranur öyle bir şey yapma.
Onlar da benim. Ben aldım. Yürü git.
O zaman sen de bunların hiçbirini kullanmayacaksın.
Ama ojelerin parasını ben verdim.
Kullanmayacaksın.
<laughs>
Kullanmayacaksın.
Ay Zeynep.
Hayır.
Annem aldı.
Ben, ben aldım.
Bana vurma şöyle. Vurma şöyle.
<laughs> Hayır, düşecek yavaş.
İttirmesen bırakacağım zaten.
Tamam sakin, kavga bitti. Ay kal geldi şu anda bunların kavgasında. <laughs> Hiranur bu motor bu şey bebeğine daha çok uydu. Tam onun boyunda bir göster, motorunu da bir göster.
Evet.
Benim gibi minnak.
Benim gibi o.
Aa, tam uydu, çok güzel oldu değil mi?
<laughs> Ben bunu içeceğim.
Evet. Ben de ya benimki. <laughs>
<laughs> Bir an ne yapacak dedim. İçmeden bir çalkalasaydın Zeynep.
Tamam. Ben bundan hiç içmedim bu arada. Söylemiş miydim?
Hiç içmedin mi?
Hayır.
Hiranur içiyor. Değil mi Hiranur?
Hiranur içiyor sadece, ben değil.
Hiranur'dan sana sıra gelmiyor mu?
Açamıyorum.
Dur Hiranur ablan açsın ver. Zeynep sen aç da yiyesin yoğurdunu bakayım minnakım.
Aa, bu nasıldı ya?
Ne? Ben de bir şey var sandım. <laughs> Aa deyince.
Ee, yırttım.
<laughs> Bir an içinden sürpriz çıktı sandım Zeynep.
Yok maalesef. Nerede öyle şeyler?
Maalesef ya. Neyse.
Ay uçuyor.
Uçuyor.
Uçtu gitti. Rüzgarımız hiç bitmiyor. İyi hadi size iyi yemeler.
Açtım.
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bir dakika. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.